O eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin Gözlerim kör almıştı benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni sevmiyordun Neden oynadın Neden beni kırdın Bu kalbi dağıttın Aldığın beddualarımla Huzurun kalmasın Uykularında kaçsın Gelme sakın istemem seni O yalan sözleri sahte bakan gözleri Mutlu et sen gittiğin yeri Sensiz ben bir deli kaderim buymuş benim Bir gün duyarsan sen ismimi Tanımasan beni Hiç sevmedin de mi? Elinden tutun adamla yürü bak yoluna sakın bakma arkana Semtimde huzurum kalmadı Bunalımlardayım, efkarlanmaktayım Gezdim her sokak sonunda Kafelerde, parkta hatıralarınlayım Ne içtiğim sigaradan, ne yediğim yemekten Tatlı uzalamıyım Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar Sensiz uyuyum uyamıyorum Değer miydi seven bir kalbi Paramparça edip yürüyüp gitmene Sonra zengin bir